Ben beş yaşındayken görmüşüm seni. Yani hayal meyal hatırlıyorum. Ee, abimin mezarındaydım. Böyle elimde tesbih. Biri ay yüzlü bir bebek koydu kucağıma. O sen misin Azize? Kader bizi ta o zamandan bir araya getirmiş. Biz kendimizden, birbirimizden geçsek ne olacak? Kader vazgeçecek mi sanıyorsun? Senin, benim, bizim, Azize ile Devran'ın yirmi yıllık mazisi var. Şuradan bağlıyız biz birbirimize. Yalan de. İnkar et. Seni gördüğümde kalbim çarpmadı da. Anana, babana, kardeşlerine kan davasına rağmen çarpmadı da.